Bugün, korkunç bir şekilde yanlış giden mağara keşfi hikayesini inceleyeceğiz. Hikaye, ölümcül mağaraya adım attıkları anda kaybolmuş bireyleri içeriyor. Her zaman olduğu gibi, izleyicilere ihtiyatlı olmaları önerilir. 2 Mayıs 1976 sabahı, Yorkshire Dales'te parlak ve açık bir günle başladı. Newcastle Üniversitesi Mağara Keşif Kulübü'nden 6 üye ekipmanlarını topladı ve heyecan verici bir yeraltı macerasına daha hazırlandılar. Dramatik dikey düşüşleri, akan suları ve Sumps adı verilen bir dizi sualtı geçidiyle bilinen Langstroth Pot'u seçtiler. 6 arkadaş, Martin Blackburn, Brian Fox, Donald Southern ve diğer üçü, aylardır birlikte mağara dalışı yapıyordu. Birbirlerine tamamen güveniyorlardı ve karmaşık mağara sistemlerini yönetmek için gerekli becerileri geliştirmişlerdi. 1976 yılında mağara dalışı hala gelişmekte olan bir spordu. Çok az keşifçi özel dalış ekipmanlarına erişebiliyordu ve kısa yeraltı kuyularında serbest dalış yapmak rutin bir uygulama olarak kabul ediliyordu. Teknik basitti. Derin bir nefes almak, dalmak, kaya duvarlarındaki destekleri kullanarak geçitten çekilmek ve tekrar nefes almanın mümkün olduğu bir sonraki odada ortaya çıkmak. İyi bir akciğer kapasitesine, mükemmel yüzme becerilerine ve yeteneklerine mutlak güvene ihtiyaç vardı. Grup, heyecanla Langstroth Pot'a girdi. Belirlenmiş rotaları takip ederek ve ekipmanlarını düzenli olarak kontrol ederek başlangıç odalarını metodik bir şekilde geçtiler. Mağara tam da bekledikleri gibi davrandı. Soğuk, nemli ve zorlu ama deneyim seviyelerinin ötesinde değil. Su seviyeleri mevsime göre normaldi ve koşullar planlanmış rota için ideal görünüyordu. Langstroth'ta ilerlerken mağaranın ünlü dikey düşüşler serisini ve dar geçitlerini buldular. Her engel dikkatli bir hassasiyetle aşıldı. Bir ekip olarak hareket ettiler ve herkesin her oturumu güvenli bir şekilde geçmesini sağladıktan sonra ilerlediler. Karmaşık mağara sisteminde gezinirken yer altında saatler geçti. Sonunda her şeyi değiştirecek kuyuya ulaştılar. Yıllar boyunca başarıyla gezindikleri diğer su altı geçitlerinden farklı görünmüyordu. Su, kireç taşında batık bir tünelden akıyordu ve diğer tarafta ortaya çıkıp nefes alabilecekleri bir hava cebi kanıtı görebiliyorlardı. Plan basit ve rutindi. İlk üç mağara kaşifi, kuyudan serbestçe dalacak, ilerideki odada ortaya çıkacak, dinlenecek ve iyileşecekti, ardından geriye kalan üç kişi hazır olduklarında onları takip ederek keşfe devam edeceklerdi.
Yorkshire Dales'teki benzer mağara sistemlerinde defalarca kullandıkları bir teknikti. İlk dalan Martin Blackburn oldu. Kanını oksijenlendirmek için birkaç kez derin nefes aldı. Karbondioksiti vücuttan atmak için kısa süreli hiperventilasyon yaptı, son bir kez derin nefes aldı ve karanlık suya dalarak kayboldu. Rezervuar geçidi belki 2 veya 3 metre uzunluğundaydı. Deneyimli bir yüzücünün bir dakikadan kısa sürede geçmesi gereken bir mesafe. Bir sonraki sırada aynı hazırlık rutinini kullanarak Brian Fox vardı. Martin gibi, karanlık suda güvenle kayboldu. Işığı batık tünelde kayboldu. Donald Soutar, mağara keşiflerinde kendilerine yardımcı olan aynı tekniği kullanarak ilk gruptaki son kişi oldu. Planlandığı gibi, kuyunun diğer tarafında mükemmel bir hava cebi gibi görünen yerde nefes nefese ve zaferle ortaya çıktılar. O da, dinlenmek, iyileşmek ve mağaranın bir sonraki oturumuna hazırlanmak için bir kurtuluş yeri gibi görünüyordu. Bu sefer farklıydı. Sıralarını bekleyen kaşiflerin perspektifinden her şey normal görünüyordu. Arkadaşları dalmıştı ve muhtemelen ilerideki odada güvenli bir şekilde ortaya çıkmışlardı. Hiçbir sıkıntı sesi yoktu. Bir şeylerin yanlış gittiğine dair hiçbir işaret yoktu. Üç mağara kaşifi bilmiyordu. Hiçbirinin bilemeyeceği şey, ortaya çıktıkları hava cebinin kirli olduğuydu. O da, mağara kaşiflerinin kirli hava dediği şeyi içeriyordu. Oksijenin tükenip yerine tehlikeli seviyelerde karbondioksitin geçtiği bir atmosfer. Odadaki atmosfer zehirliydi. Ancak görünüm, koku ve doku açısından normal havayla tamamen aynı olan bir zehir. Hiçbir uyarı yoktu. Hiçbir belirgin tehlike işareti yoktu. Kaşifler, stresli dalışın ardından yeniden nefes alabildikleri için rahatlamış bir şekilde su yüzüne çıktılar, ancak her nefesin onları yavaş yavaş öldürdüğünün farkında değillerdi. Kirli hava, çeşitli sebeplerle yeraltı odalarında gelişebilir. Durgun suda ayrışan organik madde, oksijeni tüketirken aynı anda karbondioksit üretebilir. Kötü hava dolaşımı, zamanla tehlikeli gazların birikmesine izin verebilir. Bazen, kayaların kendileri nefes almayı imkansız hale getiren gazlar salabilir. Martin, Brian ve Donald o odaya su yüzüne çıktıklarında, dalıştan sonra nefes nefese kalmışlardı ve zehir soluyorlardı. Gaz görünmez, kokusuz ve tamamen öldürücüydü.
Her nefeste, vücutlarının dayanabileceğinden daha az oksijen ve daha fazla karbondioksit soluyorlardı. Kirli havanın etkileri sinsi olur. Şiddetli ve belirgin olan boğulmanın aksine, karbondioksit zehirlenmesi sessiz ve aldatıcıdır. Kurbanlar başlangıçta baş dönmesi veya kafa karışıklığı hissedebilirler. Düşünceleri bulanıklaşır, motor koordinasyonları bozulur ve ardından, uyarı olmaksızın, bilinçleri basitçe yok olur. Üç genç başlarına ne geldiği hakkında hiçbir fikre sahip değildi. Bir an, yüzmenin etkisinden kurtulup, mağara sistemi boyunca bir sonraki adımı planlıyorlardı. Sonraki an, görüşleri bulanıklaştı, uzuvları ağırlaştı ve zihinleri net düşünme yetisini kaybetmeye başladı. Birer birer, Martin, Brian ve Donald bilinçlerini kaybetti ve sessizce suya battılar. Geleneksel anlamda boğulmadılar. Su altı dalışından sonra, onları kurtaracağına güvendikleri hava tarafından zehirlendiler. Kuyunun orijinal girişine dönen kalan 3 kişi, arkadaşlarının geri dönmesini ya da onları takip etmenin güvenli olduğuna dair işaret vermelerini bekledi. Mağara keşifleri genellikle ekipler zor geçitlerden geçerken uzun bekleyişleri içerir. Bu yüzden başlangıçta alarm için bir neden yoktu. Ancak dakikalar saatlere dönüştükçe endişe artmaya başladı. Kuyunun ötesindeki mağara sistemi özellikle büyük ya da karmaşık değildi. Arkadaşları çoktan dönmüş olmalıydı ya da en azından güvende olduklarını ve keşfe devam ettiklerini gösterecek bir ses çıkarmalıydılar. Bağırdılar. Sürekli akan su sesinden başka bir yanıt gelmedi. Fenerleriyle kuyuyu aydınlatmaya çalıştılar, arkadaşlarından bir işaret görmek umuduyla, ancak karanlık su hiçbir şey göstermedi. Sonunda, her mağara kaşifinin korktuğu zor kararı verdiler. Bir şeylerin ters gittiğini varsayıp, acil durum prosedürlerini başlatmaları gerekiyordu. Bu, birinin mağara sisteminden çıkıp dış dünyadan yardım araması gerektiği anlamına geliyordu. Diğerlerini ise yer altındaki durumu izlemeye devam etmek için bırakacaktı. Kurtarma ekipleri sonunda uygun ekipman ve solunum cihazlarıyla Langstroth Pot'a ulaştıklarında mağara kurtarma konusunda deneyimli uzmanları bile şaşırtan bir keşif yaptılar. Kayıp 3 kişi, su birikintisinin ötesinde hava odasında bulundu. Suda çırpınmıyorlardı, düşen kayalara tutunmuyorlardı ama sanki uykuya dalmış gibi huzur içinde yüzüyorlardı. Kurtarma ekipleri, odadaki havayı test ettiklerinde ne olduğunu hızla anladılar. Atmosfer toksikti, tehlikeli seviyelerde karbondioksit içeriyordu ve insan yaşamını sürdürecek kadar oksijen yoktu. Güvenli bir sığınak olması gereken oda, ölümcül bir tuzak haline gelmişti.
Martin Blackburn, Brian Fox ve Donald Southern dramatik bir çökme ya da yeraltı su baskını nedeniyle değil, normal gibi görünen ve öyle olan ama aslında zehir olan havayı soluyarak öldüler. Kuyu boyunca serbest dalışı başarıyla tamamladılar. Güvenli gibi görünen bir yere ulaştılar ve hayatta kalmak için en çok ihtiyaç duydukları unsur tarafından öldürüldüler. Kurtarma ekipleri, kurban olmaktan kaçınmak için özel solunum ekipmanları kullanmak ve hızlı hareket etmek zorunda kaldılar. Uygun ekipmana sahip olsalar bile, nefes alabilir hava olan alanlara çekilmeden önce kirlenmiş odada sınırlı bir süre geçirebildiler. Sonraki soruşturma, Langstroth Pot felaketinin acımasız ironisini ortaya çıkardı. Bu üç genç, o dönemin mağara keşif uygulamalarına göre her şeyi doğru yapmışlardı. Onlar deneyimliydiler, 1970'lerin standartlarına uygun şekilde donanmışlardı ve birçok diğer mağara sisteminde başarıyla kullanılan teknikleri takip ediyorlardı. Sorun insan hatası veya dikkatsiz davranış değildi. Sorun, onların yanlış anlaşılan bir doğal fenomenle karşılaşmalarıydı ve 1970'lerdeki amatör kaşifler için yaygın olan bu durumu özel ekipman olmadan tespit etmek neredeyse imkansızdı. Bugün, her ciddi mağara kaşifi Martin Blackburn, Brian Fox ve Donald Southern'ın hikayesini bilir. İsimleri, eğitim oturumlarında ve güvenlik talimatlarında saygıyla anılır. Ölümleri bunun bir örneğidir. Soluduğunuz hava bile kontrol edilmeden güvenilir değildir. Eğer bu video sizi etkilediyse ya da mağaracılığın gerçek riskleri hakkında düşünmenizi sağladıysa, kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yeraltı maceralarına ilgi duyanlarla paylaşmayı ve her zaman sorumluluk ve hayata saygı ile mağara keşfi hakkında daha fazla içerik için zil simgesine basmayı unutmayın.